Merhaba arkadaşlar. Hazırladığınız bir tablodaki verileri otomatik olarak sütunlara dağıtmak için veri sekmesinde bulunan metni sütunlara dönüştür aracını kullanabilirsiniz. Bu dersimizde de bir metnin sütunlara nasıl dönüştürülebileceğini anlatmaya çalışacağım. Tablonuzu ekrandaki gibi hazırladıktan sonra bu tablomuzu işaretleyip veri sekmesinde bulunan metni sütunlara dönüştür aracını seçtiğiniz zaman karşınıza ekrandaki gibi 3 adımdan oluşan metni sütunlara çevirme sihirbazı gelecektir. Burada hücredeki bilgilere göre sütunlara dağıtma işlemi yapılacağı için, yani hücreye girilen bilgideki boşluk, tab, virgül gibi karakterlere göre dağıtma işlemi gerçekleştirileceği için sınırlandırılmış seçeneğini seçeceğiz. Çünkü biz burada şu işlemi gerçekleştireceğiz. Cengiz ile Efe kelimesini buradaki boşluğa bakarak ayıracağız arkadaşlar. Bedirhan'la Efe kelimesini ayıracağız. Tayfun'la Aşçı kelimesini ayıracağız. Bu sebeple bakın sınırlandırılmışta ne yazıyor? Her alan virgül ve sekme gibi karakterlerle ayrılmış denildiği için bizim sınırlandırılmış seçeneğini burada seçmemiz gerekmektedir. Bu seçenek işaretli durumdayken ileri butonuna bastığınızda metni sütunlara çevirme sihirbazının ikinci adımı karşınıza gelecektir. Burada ayırma işleminin neye göre yapılacağını seçmeniz gerekiyor. Dilerseniz sekmelere göre, sekme dediği tab tuşu arkadaşlar. Tablara göre yapabilirsiniz. Noktalı virgüle, virgüle, boşluğa veya diğer deyip buraya kendiniz karakter belirleyebilirsiniz. Tabii bizim şu anda boşluğa göre ayırma yapacağımız belli olduğu için boşluk seçeneğini seçiyorum. Zaten alt taraftaki veri ön izleme bölümüne bakarsanız arkadaşlar bana gösteriyor. Sütunlara ayırdı bakın. Adlarla soyadları birbirlerinden ayırdı. Tekrardan ileri butonuna bastığımda üçüncü adıma geçeceğiz. Üçüncü adımda hücreler içerisindeki bilgi türünü belirlememiz istenmektedir. Biz genel olarak işaretli zaten. Herhangi bir değişiklik yapmayacağız arkadaşlar. Son butonuna bastığınızda girdiğiniz verilerin sizin verilerinizin içerisindeki boşluk karakterlerine göre diğer sütunlara dağıtıldığını görebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı çıkabilir. Bakın sadece ad ve soyadı olanlar normal dağıtıldı ancak iki tane adı ve soyadı olanlar 3 sütuna dağıtıldı. Burada bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Artık düzenlemeyi siz nasıl yaparsanız, isterseniz şu şekilde yan tarafa kaydırabilirsiniz veya artık kafanıza göre düzenleme işi size kalmış arkadaşlar. Bundan sonraki kısmı düzenlemeniz gerekmektedir. Ctrl Z tuşuyla ya da üst tarafta bulunan geri al tuşuyla geri aldıktan sonra tekrardan hücreleri işaretleyip veri sekmesinde metni sütunlara dönüştürü işaretleyip bu sefer de sabit genişlikli seçeneğini seçelim arkadaşlar. Sabit genişlikli seçeneğini seçtiğinizde bir sonraki aşamada sizden ayırma işleminin yapılacağı ölçütü seçmeniz beklenecektir. Bakın sabit genişlikli seçeneğini seçip ileri butonuna bastığımda burada bir ok işareti var. Şu an aslında bu ok işareti şunu gösteriyor. Bütün isimler şu şekilde tek bir hücreye sığdırıldı. Ama ben bunu istemiyorum. Mesela şuradan ayırsın dediğim zaman işte 6'şar karakter olarak belirleyip geri kalanlarını diğer sütunlara ayıracaktır. Bakın ileri butonuna bastığımda Cengiz Efe. Bakın burada Bedir H harfinden sonra geri kalan 7. harf ve diğerleri diğer sütuna kaydırıldı. Aşağı doğru kaydırdığınız zaman bu hepsinde 6'şar karakteri olduğunu görebilirsiniz. Son butonuna bastığınızda da aslında 6 karakteri değil, yani o ölçüyü Cengiz ifadesinin ölçüsüne göre dikkat ediyor. Yani burada mesela Ahmet isminde 5 tane harf var ama Cengiz ismiyle aynı hizaya denk geldiği için Ahmet'i oradan ayırdı arkadaşlar. Dilerseniz bu seçeneği de kullanabilirsiniz. Farklı bir metin belgesi içerisine yazdığınız bilgileri metin bilgisi içerisinde Ctrl C tuşu ile kopyalayıp herhangi bir Excel hücresine yapıştırdığınızda aslında hani tabloları kendisi otomatik olarak dağıtma işlemini gerçekleştirebilir ama zaman zaman gerçekleştirmediği durumlar da karşınıza gelecektir. Bu durumda da metni sütunlara dönüştür aracını kullanarak eğer ki şu şekilde yapıştırma işlemi gerçekleştirilmişse boşluk tuşlarını, boşluk karakterlerini esas alarak metnin sütunlara dönüştürülmesini sağlamanız mümkündür. Bakın arkadaşlar, hücreleri seçtim. Metni sütunlara dönüştür dedim. Sınırlandırılmış seçeneği seçili. Boşluğa göre düzenleme gerçekleştir dedim. İleri ve son butonlarına bastığım zaman boşluk tuşlarına göre tablolama işlemini gerçekleştirecektir. Videomuzu bitirmeden önce sağ alt köşedeki abone ol linkini tıklayıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.